Evet dostlar, muhteşem bir yemekle kuşlarımızı bugün yenileyeceğiz. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Bugün menümüzde karpuzumuz, salatamız, köftemiz ve patates kızartmamız var. Yanında da vişne suyu. Şu anda muazzam bir kahvaltı gibi hazırladım kendime. Ayakta yiyeceğim. Koltuklarım ıslanmış. Orada ayakta oturarak yiyeceğim dostlar. <laughs> Ayakta oturarak da neyse. <laughs> Ayakta durarak yiyeceğim dostlar. Şimdi kuşlarımı çıkartacağım. Oo, keyfimize değme bugün. Efsane bir videoyla sizlerleyim. Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Şimdi kuşlarımızı kaldıracağız, uçuracağız. Yeni teke düşenlerimiz var. Onları halledeceğiz. Bakalım. Bakın yeni yeni teke düşecek bir tane de yanar döner. Bozla birlikte uçurdum dostlar. Aha, boz patladı mı? Patlamadı. Ha, iyi. Bakın ikisi birden nefes yapsın diye. Bozu artık izleyeceğimizi izledik. 3 sene oldu. Artık bozu şeyde kullanıyorum dostlar. Kuşlara nefes verdirmede, kuşlara işte açılmada, eğitim kısmında seyis olarak bozu kullanıyorum. Bu saatten sonra zaten boz yapacağını yaptı bize. Şimdi onu artık seyislikte kullanmamız gerekiyor. Diğer kuşları eğitsin diye. Bakın boz havada patladı şu anda. İki takla yaptı. Hani bozu da havada patlattırıyor. O bile çalışıyor yani. Bozun şu anda kanatları daha tam son 3'e girmedi. Son 4, son 3'teydi arkadaşlar. Dördüncüyü tamamladı. Valla birbirlerini şımartsınlar. Onu da şımartsın. Yanar dönerimiz var bir tane. Onunla uçursun. Biz de o arada şimdi yemeğimizi yiyeceğim. Biraz yemekten atıştıracağım dostlar. Yemeğin tadımına bakalım bir nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Bir tadımlayalım, test edelim. Sonra konuşuruz. Evet, kuşlarımız bir yandan uçuyor dostlar. Biz de o arada yemeğimizi yiyeceğiz. Yere de sereceğim şimdi kuşları. Tadımını yapalım bir nasıl olmuş. Önce karpuzdan bir dilim almak istiyorum. Bir yandan da kuşlar geliyor. Karpuzu ye. Hemen hızlıca bir ekmeğimizi dürelim. Birazcık da salata koyalım. Şey sallanıyor. Şu meyve suyunu şuradan alacağım. Dostlar sizlere de göstereyim şöyle. Mükemmel bir ekmek arası yaptık. Kuşlarla muazzam oluyor. Sizler de yapabilirsiniz. Güzel. Nefis.
Evet, yemeğimizi yerken kuşlarımızı da keyifle seyrediyoruz. Bakın şu an şurada bir tanesi patlıyor. Yeni yeni teke düşecekler işte inşallah. Bir tanesi tekteydi zaten, izlettim size. Diğerini de alıştırsın diye, uzaklaştırsın, nefes versin. Havada biraz daha nefes versin diye. Uçuracak başka teke kuşum olmadığı için onunla birlikte atıyorum. Bakın şu anda kapattı, geliyor zaten. Bir patlayış yapar yani. Yapmadı. Neyse yere indireceğim şimdi onu, büyük bir çaba istiyor onu yere indirmek. Bütün kuşları açmak zorundayım. <laughs> Bayağı sıkıladı çünkü. Bakalım ne olacak. Evet, kuşları çıkardım. Geliyorlar şu anda. Onlar da orada uçuyor. Diğer boz nerede? İşte yan yanalar. Hem uçum keyfi hem seyir keyfimiz 10 numara. Alttan pırıltı da verelim. Bakalım. <clears throat> Yanar döner yeni yeni teke giriyor da dostlar. Bakalım ne yapacak. Çatıya düşürmemek için nefeslendiriyoruz. İnşallah da bugün o sıkıntıyı yaşamayız. Bakın yanar döner havada patladı. Yeni boz yavrumuz da çıkmış bak. Bunlar da. Bugün böyle kendimi şımartıyorum beyler. <laughs> Hiçbir zaman sizlere böyle bir şey göstermemiştim. Bugün böyle bir şımarıklık yapalım. Terasta yiyelim dedik yemeğimizi. Aynı zamanda kuş keyfimizi de yapacağız. Şimdi yavruları da inceleteceğim size. Aradaki bir günlük farkı görün. Buna baksana. Manyaklar ya. Biraz taş yesinler. Yem veririz ya. Sıkıntı yok. Yavrular felaket felaket. Neyse ben yemeğimi yiyeyim dostlar. Çekime devam edeceğim. Detaylı anlatacağım size. O ara kuşlar inerse kusura bakmayın artık. Yemeği de soğutmak olmaz. Dur bakayım, bir tane atladı geliyor bak. Bakın bu atlayan yanar döner dostlar. Taklayı tersliyor daha. <laughs> Şimdi boz mu girecek arkasından? Evet. Bozu izliyoruz şu anda. Vallahi muhteşem oynadı la. Daha da oynuyor ha. Öte yanına gitti. Bakın şu uçan yanar döner. Boz da şu tarafa gitti.
Durun bozu da göstereyim. Videoyu kapatıp yemeğimi yiyeceğim artık. Çok güzel bir seferini yakaladım size. Neredeler? Aha. İkisini de gördünüz. Gidelim yemeğimizi yiyelim. Şimdi bu keyfi ben yaşayacağım arkadaşlar. Kuşlar bir yandan sefere gelecek. Ben bir yandan yemeğimden yiyeceğim. Tatlı tatlı. <laughs> Ama izleyeceğiz. Oh. Gel. Bili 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 bili. Maşallah bayağıdır uçuyorlar arkadaşlar. Harika kuşlar. Muazzam bir şekilde. Keyifli bir yemek. Muazzam. Köftemiz muazzam. Köfteyi annem yaptı. Biraz nanesini fazla kaçırmış. Patatesler çok güzel kızarmış. McDonald's patatesi gibi aynı. Karpuzumuz Adana mıdır nedir bilmiyorum. Ama çok güzel. Böyle hayvan gibi yiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse hadi videoya geçelim, ben şu yemeğimi bitireyim. Evet dostlar, terasta ne kadar güvercin varsa hepsi burası. Vallahi bu kadar. Yavrular mavrular hepsi burası arkadaşlar. Damızlıklar, yavrular hepsi burası. Komplesini çıkardım, yemeğimi yiyorum, bir yandan da yemliyorum. Devam. İnişi size çekemedim. İniş biraz sıkıntılıydı dostlar. Nasıl sıkıntılıydı? Bir yandan boz geliyor, çat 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 çekiyor. Boz çektiği zaman şu yanar döner uçuruyorduk. Yanar döner <laughs> onunla birlikte çekiyor. Alttan ben pırıltı veriyorum falan. Elimde kamerayla bir kuşlara koşuyorum, bir o tarafa bir tarafa, olmuyor. Yapamıyorum, yetişemiyorum. O ara kuşa bir hata yaptırırsak biter. Kuşu ha güzelce teki alır da. Biraz şey sıkıntısı var. Taklayı yan vuruyor. Ona büyük ihtimal ince tüyde. Ondan dolayı biraz tersliyor arkadaşlar. Yavaş vuruyor. Onu da zamanla halledeceğiz, çözeceğiz inşallah. Bakın şurada tepeli yanar dönerimiz var. Buradaki kuşların hepsi tek soy arkadaşlar. Farklı bir soy olarak sadece bir tane güvercin var. O da şu ala.
Ha, pardon, bozla. Şuradaki bozla şu dumanlı perçem de diğer şuradaki sürüden farklı soydalar. 3 tane farklı soy güvercin var. Yavrular, half-sider'ların yavrusu da var. Onları da unuttum bak. Şu da half-sider'ların yavrusu. Şu ikisi, şu, şu ve şu. Ondan sonra farklı olarak bir tane daha olacak. Şu da şu arkadaşlar. O da şu bozla. Yok, bu boz benekli, bu Araplardan gelme olan bir tane düz bozumuz olacak şurada. Ha. Şuyla şunla bir tane dumanlı perçem var. Bak şu saksının içinde olan. Gel. Gel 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 gel. Gel. Onlara 4 tane falan farklı soy güvercin var. Mesela şu gökbenekli takkalı şunun yavrusu Araplardan gelme mesela. Şuradaki Arap şu bozun yavrusunun yavrusu. Yani bu bozun yavrusu şu yanar döner dostlar. Az önce uçan kuş bu. İki yani anne ve şeyi yan yana uçurmuş olduk bugün kızını. O da dişi. Şu yanar döner de dişi. Mesela bu yanar dönerin yavrusu Arap takkalı mesela arkadaşlar şurada. Şu. Onun babasını da Hollanda'ya gönderdik. Bir tane dişiyle birlikte çaprazlama. İki tane tepeli Arap göndermiş olduk. Onun babası da çok iyiydi. Babasının yuva kardeşini de yine nereye gönderdik? Çorum'a ya da Kırşehir mi? Öyle bir yere göndermiş olmamız lazım. Babasını. Kuşlar muazzam bir şekilde arkadaşlar. Bakın ne güzel yemlerini yiyorlar. Biz de afiyetle birazdan bunların karnını doyurayım ben. Ben de yemeye başlayacağım. Beyazın üstüne biri sıçmış. Omzunda leke var. Oy. Maşallah erkek o da arkadaşlar. Erkeklerimiz de muazzam oynuyor. Dişilerimiz de. Ben yemi bir anda atmıyorum. Bunun sebebi ise dostlar, yemi bitirdikçe yem atın. Hedefe daha iyi alışırlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Hatta uçurduğunuz yavrular varsa özellikle üçer dörder şu şekilde şöyle şöyle yemleyin. Şu kadar alın elinize, yemleyin. Bir de size yem ölçeği göstereyim mesela. Güvercin başına şu kadar arkadaşlar. Bakın şu parmağınızın şuraya dolduracak kadar yem atacaksınız. Mesela bu bir güvercin. 10 güvercininiz varsa bunun kadar 10 tane atacaksınız, şu kadar. Bu uçum güvercinleri için olan. Eğer damızlıklara sınırsız arkadaşlar. Damızlık ne kadar yerse o kadar iyi. Damızlığı bir o kadar yiyecek, şöyle dolu dolu yiyecek. Onu gidecek yavruya kusacak. Ardından tekrar yemleyeceksiniz o damızlığınızı. Çünkü hem yavrunun ihtiyacını giderecek hem kendi ihtiyacını giderecek şekilde. Eğer kümes Kümesinizde hatta en iyi tavsiyem şudur. Şimdi yemledik ya, yemlediğiniz alanda su bulundurun. Hayvan bir suyunu içsin. İçerideki yemi yumuşatsın. Yumuşattıktan sonra gitsin yavruya kussun. Diğer türlü yem sert şekilde direkt suyu içer gider yavruya kusarsa, hiç kursakta sulu bir şekilde bekletmeden yemi, o yem sert olduğundan dolayı, şu buğday sert olduğundan dolayı yavrunun ağzını yırtma ihtimali var. O yırttığın zaman da ağzında şey oluşur. Peynirleme oluşur. Trikomonas oluşur. O da size ek bir zarara sokar. O ilacı almanız için 30-40 lira, 150 lira, 200 lira civarı ilaçlar çeşit çeşit tabi masraf yapmanız gerekiyor. Ben o trikomonası 32 liraya çözüyorum dostlar. Yani 32 lira şimdi az bir para değil. 3 kilo yem parası. <laughs> Şu anın parasıyla, ama durduk yere masraf yani. Bir işçinin günlüğü 150 TL, 30 lira da durduk yere cebinizden çıkmasın. İşinizi güzel yapın. Vay koçum. Neredeyse full Arap arkadaşlar. Vay zilli Araplar vay. Vay zilli Araplar vay. Ha, yeni gelecek yavrularımız falan da var. Yavrularımız da hep içeride şu anda büyümedeler. Onları da çekeceğim birazdan. Şu yemi komple boşaltalım artık, yeter. Biraz uzakta yemleyeceğim. Bana benden uzak Allah'ınıza yakın olun lan. Gökyüzünün aslanları bunlar. Güvercin sevgisi böyle işte. Şimdi şu yemeğimi ben bir bitiremedim. Yemeğimi yiyeyim de. <laughs> Yemeğimi yiyeyim. Yavrulara bakacağım. Yavrulara bakın dostlar. Gelişimlerindeki farka bakın. Geçen sefer gösterdiğimde bakın. Yavrunun gelişimine bakın. Şu yavrunun gelişimine bakın. Kafa tüylerini acayip bir şekilde patlattı. Daha da devam ettirecektir yani. Kursak da güzel. Anne babaya biraz daha yem verdim. Dışarıda uçum kuşlar vardı. Yemek yiyordum. Tam ayarlayamadım onu. Orada problem yaşadık. Şurada dursun ya. Lazım olur. Bunlara vereyim demiştim. Bunlar bakın gayet güzel yavruların altına almışlar. Renkleri daha belli değil. Renkleri belli olmadığı için tam rahatsız etmeyelim hazırda üstüne yatmışken. Çünkü oradaki yavrular üşüyor. Burada bu daha yumurtaya yatıyor. Bunun çıkımı yakındır dostlar. Bir 3-4 günü kalmıştır diye düşünüyorum. Şimdi şu aşağıya bakacağız. Önemli olan asıl büyüklükte olan yavrular burada. Flash birazcık rahatsız edebilir. Bakın annemiz şu anda kusum gerçekleştiriyor. Annemiz mi? Babamız mı? Annemiz galiba. Evet, beyaz bayağı büyümüş. Bunlar da bakın en son kafaları pullu pulluydu. Şu anda tüylerini patlatmışlar. Biraz çirkin gözüküyorlar ama tüylerini tamamladıktan sonra harika olacaklarına ben eminim. Şuradaki yavrular aşağı düşmüş. Onları göstereceğim size. Ay çarptım.
Sırtımı belimi çarptım. Ki, bu bebek buraya girmiş lan. Oğlum seni burada öldürürler lan. Öldürürler. Bakın yavrular çıkmışlar, buraya düşmüşler. Nasıl simsiyah görüyor musunuz? Bunun kafa tüyleri yakında patlayacaktır. Bakayım. Oy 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 seni. Ulvi. Vitaminsiz Ulvi. <laughs> Biraz diğerine göre yanık kalmış arkadaşlar bu. Diğeri harika. Muazzam. İyi. Gayet güzel. Buna birazcık vitamin takviyesiyle toparlayacağız. Evet. Şu kızımızı alalım, ciyaklamasın burada. Bunu döverler yoksa. Gel be bir tam. Senin yerin burası değil. Bunu unutmuşuz la, bunun yeri. Şuna bak, kafa mafa muazzam la bu. Harika oynayacağını düşünüyorum dostlar. Bunun yeri burası. Maşallah. Ha, yem lazım olur demiştik. Bunlar yavru olduğu için gelişim sürecindeler şu anda. O yüzden gelişim sürecinde olan yavrular benim için kemik yapısı çok önemli. Hemen takviye buğday. Ya da karışık da verebilirsiniz. Kemik yapılarını geliştirsinler diye. Sabaha kadar yesinler. 7-24 yesinler. İhtiyaç duydukça yesinler. Gelişimlerini sağlasınlar dostlar. Annemiz babamız hala yavrular için debeleniyor ve yemiyor. Flash tuttuğum için ürktüler. Flash'ı kapattım şu anda. İkisi de bunların muazzam kuşlar dostlar. Hepsi de kendi soy. Valla şu an alnımdan akan teri görseniz yani bildiğiniz buram buram emek kokuyor ya. Yoruluyorum arkadaşlar. Bunların hepsini böyle tek tek kontrol et. Altlarını bunların temizle. Izgaralı değil ya bunlar, şeyle. Çekmeceli değil ya. Bunlar amatör zamanımda yaptığım, kendi ellerimle, emeklerimle yaptığım kafesler. Bunların hiçbirini parayla almadım. Bunu kendim yaptım. Şunu kendim yaptım. Bunu kendim yaptım. Şu her bir zerresinde, her bir civatasında benim alnımın teri, emeğim vardır yani. Uğraştım, kendim yaptım. Sizler de kendiniz yapın. Sadece satın alma kafes şu. O da hediye geldi bana. Bunun fiyatı da 100 TL arkadaşlar. 100 TL'ye almıştı arkadaşım bana bunu. Zamanında, şu anda. Nereye alıyorsun 100 liraya? 100 liraya sakız alamıyorsun artık. Her şey fiyatı aldı başını gitti. Buğdayın kilosu 10 lira oldu. Bunu şu anda ederini ben size söyleyeyim. Satıcısından haberim yok ama yani ortalama düşündüğüm zaman şu anda bunun bir 400-500 lirası var. 3 katlı salmanın. Daha bak minimalizesini söylüyorum. Şunun profesyoneli benim dükkandaki üretimhanedekilerin tanesini 700-800 liradan aşağı yaptıramazsınız. Benim dükkandakilerden bahsediyorum. Bunu 200-250 liraya yaptırırsınız şöyle bir şeyi. Çünkü şu, abi bunun nesi 200-250 lira diye konuşanlar duyuyor gibi. Bunun arkadaşlar şu şey var ya, şu plaka. Şunu almaya kalkarsanız bunun plakası zaten bir tane plakasından bir tane bundan çıkıyor. Bir de bunun şurasında eklemeleri var bakın. Bu şeyi oluşturmak için direkt böyle lap lap diye yapmıyorsunuz. Bunun bakın şu kenarlarında şunları görüyor musunuz bak.
Şurada bir önce çerçeveyi yapıyorsunuz. O çerçevesindeki tahtalar bile para yani. En az en aşağı hiç bakmasan 100 lira bu çerçevesi tutar. Tamam mı? Ortalama ya aşağıda söylüyor olabilirim. 300-400 lira da şu plakalar tutar. Bakın şu plaka da şundan farklı. Bunun yan tarafı şundan artan şeyle. Bu sıkıştırma OSB diye geçer galiba. Bakabilirsiniz. O en kötüsü OSB'dir arkadaşlar. Bu da sıkma. Bunu açmanız imkansız. Buna dolap molap yapıyorlar. Buna vernik sürüp dolap yapılıyor bununla. Öyle. Bunu nasıl yaptık? Bunun arkadaşlar bunu mutfak dolabı zannedenler var. Bu mutfak dolabı değil. Bir kere orada bir anlaşalım. Bunun önce bir çerçevesini yaptık arkadaşlar. Çerçevesi. Bakın şurada takalın tahtası var. Bak görüyor musunuz şu tahtayı? Bu tahta hiç bölünmeksizin karşıya kadar uzanıyor şöyle. Şurası da böyle. Bakın burada da bir tane tahta var. Gördünüz mü? Şu üstü şurası şey laminat parke. Üst komple laminat parke. Bakın bekleyin, flash açacağım şimdi. Bak şu aradaki kesiti gördünüz mü? Destek. Karşıda bir tane daha gidiyor. Destek. Kuşlar hala yemek yiyor. Erkeğimiz yavruya kusuyor. Bir yandan bunları rahatsız etmeyelim. Anlatmaya çalıştığım şey o. Böyle laminat şeklinde uzanıyor böyle komple. Şuraya gelecek olursak bak burası da dolap kapağı. Şurada bir tane daha dolap kapağı var. Altı OSB mi? Neydi altını hatırlamıyorum. Karşı tarafı OSB. OSB bulmuştum bir tane. Bakın şuralar karşı kafesin karşısı OSB. Gördünüz mü? Yani o şekilde ilerliyor dostlar. Sistemimiz böyle şimdilik. Bunları da böyle yaptım. Lafı da fazla uzatmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın dostlar. Kanalıma abone olup like atarsanız severim sizleri.